Herkese selam arkadaşlar. Ben Dark Edit. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynayacağız. Yani ben oynayacağım. Yani size ilk baştan söyleyeyim. Yaratıcıdan oynayacağım. Ne yapacaksın dersiniz de şey yapacağım, böyle okul yapacağım. Köylüler falan okula gitsin diye. Neyse başlayalım hadi. İlk önce neyi yapalım? İlk önce okulu yapalım arkadaşlar. Nereye yapalım? Şuraya başlayalım yaparak. Aslında canlı yayında çekebilirdim de uğraşmak istemiyorum ben şu an. Okul birazcık geniş olacak, o yüzden büyük yapıyorum birazcık. Yanlış yere koyduk. Okulun şeyini yaptık. Şimdi aynı şekilde buraya da yapacağız. Ay. Tamam, buraya yeterince büyük oldu. 3 blok daha koydum. 2, 3, tamam. Bu arada sesim kötü geliyorsa özür dilerim ve bazı zamanlar, yani her zaman dediğim gibi videoyu ara sıra kesebilirim. Ay. Dur ben şuradan bir şey yapayım da direkt. Tamam. Ay. Tamam, şimdi sadece buraya bloklar koyacağız. Bu arada günün sorusu geliyor. Minecraft'ta en sevdiğiniz karakter kimdir arkadaşlar? Yorumlara yazabilirsiniz. Tamam, şimdi ilk önce şeyi yaptık.
Şimdi şuralara bir blok koyayım mı? Ya sonra yaparız. Dur bir dakika, buraya nasıl olacak okullar falan. Onu sonra yapacağız zaten. Şimdi kapı şey olur. Genellikle kahverengi olur. Bu ne? Neyse. Kapı alayım. Bir de kahverengi bir şey lazım. Ne oldu ya? Bu ne? Şu olur bence. Dur, aynı hizada olması lazım. Tamam. Şuraya kapıyı koyalım. Bakayım aynı şekilde mi oldu? Dur, kapıyı birazcık daha şey yapmalıyız. İnek. Neyse, daha yapmadık. Okul bir şey olmaz. Şimdi ne oldu? Evet, şimdi tam oldu. Şimdi şuralara okulları yapmaya başlayacağız. İlk okulumuz geliyor. Bu arada en az 4 tane sınıf yaparım diye düşünüyorum. Ya da 5. Çünkü sığmayabilir bazıları. Ne oldu be orada az önce? Tam şu iyi. Ya da dur, 2 blok daha. 1, 2. Bir sınıf bu kadar büyük olursa ben başka sınıfları nasıl yapacağım ya? Neyse yaparız. Şimdi şuralar cam olacak zaten. Şu gördüğünüz yer. O yüzden şuraları ben şey yapabilirim. Bakayım acaba perde var mıdır? Yok diye düşünüyorum da.
Perde yazıp niye creeper çıkıyor ya? Neyse. Tamam, yine şuraya kapımızı koyalım. Nereye koyalım? Şöyle yapabiliriz. Bakayım. Tam oldu, evet. Olmaz. Bu arada bir dahaki bölümde ne yapayım onu da siz söyleyin arkadaşlar. Bir tabela lazım. Kaçıncı sınıf olsa acaba? O, ne yapıyorum? Neydi o ya? Dur. Ben hemen onu bulup geliyorum arkadaşlar. Tam bulduk arkadaşlar. Hangisini koyayım? Bu mu? Asılı mı koyayım? Asılı koyayım ya. Hangi renk bu? Kaçıncı sınıf olsun? Ama şöyle yap. 7. A nerede? 7A. Tamam. Yaptık bunu. 7A mı yazıyor? Aa, şey olmuş. He, böyle tabela yapınca şey oluyormuş ki ya. Başka bir şekilde de bulmalıyız. Ben az önce nereden buldum onu ya? He, şurada. Bir üst daha olsun dur. He, şurada olur. Tamam, yaptık. İlk sınıfımıza unuttuk. Şunları yapmayı falan. Akşam olmak üzere, az sonra uyurum ben. Bu arada kantin falan yapacak mısın derseniz de yapacağım, evet. Şurada da birazcık cam olsundur. Cam. Cam dediğin ne renk olur? Bu olur tabii ki de. Dur. Bunu koyayım ben bir yere.
Şu camı da koyduktan sonra uyuyayım bari, akşam oldu. Dur, neydi yatak? Uyan. Hemen uyandık. Günaydın, günaydın. Tam yaptık. Aa, yukarısı da var. Yukarısını şöyle doldururuz ya, bir şey olmaz. At. Çekil. Çekil, uğraştırma beni. Çekil, uğraştırma. Kaç. Git. Olmuş mu bu arada, bakayım. Şurayı bir cam daha koymalıyız bence. Ya şimdi daha güzel oldu. Şuraya ikinci camlarımızı koyacağız. Buraya komple koyuyoruz. Bakayım. Evet, güzel. Ya çekilsene, bu senin evin mi ya? Git. Öldüreceğim seni yakında. Ciddi ciddi öldürdüm galiba. Neyse, al şunu da be. Hemen ben geliyorum arkadaşlar. Şunu atayım bir yere. Olur olur, attım. Tamam, burayı ne yapayım? Bura kapalı olsun ya. Komple bir şey olmaz. Şu kapıyı da kapatayım. İlk sınıfımız oldu arkadaşlar. Alayım ben şu kapıları falan. Ana, acaba öldürdüğüm atın sevgilisi bu muydu? Neyse. Yer öyle toprak olmayacak yani.
Dostum burası şey değil. Yeter girmeyin. Heh, çıkarsın böyle. Adam ol. Oğlum ben de Şu kapıyı da koyalım. Ve ilk sınıfımız oldu arkadaşlar. Dur şey falan da koyayım ben. Böyle olmasın yani. Hangi renk olsun? Genellikle beyaz olur. Beyaz yapayım. Dur birleşik olur değil mi sıralar? Şurada da bir tane tek sıra olsun ya, bir şey olmaz. Tamam. Bir de öğretmen tahtası koyayım dur. Ne yazsam çıkar o? 15 dakika çoktan geçmiş arkadaşlar.
Ben onu bulup geliyorum arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar istediğim şeyi bulamadım. O yüzden şu olmayacak. Tahta olmayacak. Şuraya müdür öğretmen masası koyayım. Masa. Çok güzel masa. Oturur buraya. Bu masa olsun. Şura. Allah. Dur. Şura masa olsun. Buraya da oturur. Burada ders anlatır. Merhabalar. Şimdi ilk kapımız bitti. Ay ilk okulumuz. Dostlar bugünlük videomuz bu kadardı. Herkese görüşürüz. Yorum atmayı ve takip edip beğeni atmayı unutmayın. Herkese görüşürüz. Ben Ümidi'den çaldım.